Benim oğlum gerildeydi esker.
O artık bir ölü baba. Onun hesabı artık Allah'la.
Allah razı olsun evladım.
Cümlemizden.
Cenaze bizimdir. Gerila'yı biz gömeceğiz. Gerila'yı biz gömeceğiz.
Bunlar kaşınıyor komutanım.
Cenaze, cenaze bizimdir.
Vallahi kordon haklı aga. Bu hayvanlara sıkı bir tımar lazım.
Emir ver, hemen hallederiz komutanım.
Tamam Celil. İşi senin yönteminle çözeceğiz.
Hay Allah razı olsun komutanım be.
Allah Allah.
Aslı, silahlar sende.
Savunun lan! Ay!
Bizimkiler dökülüyor Naza komutan.
İndirelim Tim'i Naza komutan.
Salak! Birini ikisini vurdun. Diğerleri bize ne yapar haberin var mı? Bekleyin baş belaları. Sizinle işim bittikten sonra canınız çok kötü yanacak. Hadi gidiyoruz.
Defolun lan!
Kaçmayın lan!
Celil!
Daha yeni ısınmıştım.